Dostlar selam. Bugün annem şurada. Şurada Beyza Uğurcuğum var. Ev avına çıkıyoruz. Çünkü biliyorsunuz bugün günlerden on sekiz Eylül. Bizim okulumuz yirmi yedi Eylül'de açılıyor. Ve okul bize son iki hafta kala dedi ki size yurt çıkmadı. Ve biz yanında kaldık. Zaten okulun oradaki tüm kiralıklar bitti. Ya da olan kira, yani kiralık zaten yok. Vardı geçen hafta, onlar da bitti de tüm hepsinin kirası çok arttı. Biz de kaldık yani, internetten bakıyoruz adreslerde şeyden, sahibinden falan hiçbir şey çıkmıyor. En son dedik ki gidelim okulun bölgesine bakalım. Olmadan okula biraz daha yakın, şey, uzak bölgelere bakalım. Ama yeter ki kafamızı sokacak bir yerimiz olsun. Ve birazcık çaresiz bir durumdayız yani. Çantamı şu anda bakın size göstereceğim şuradan. Ay kameram dönmedi bir saniye. Bin bir çeşit doğal taş aldım gerçekten. Şu anda her türlü ihtimal, her türlü şansı yanıma almaya çalışıyorum.
Ana Allah gönderir o şansı. Taş mı gönderecek?
Tam Allah gönderiyor zaten. İşte, işte taşların da enerjisini kullanalım. Gerçekten siz bu videoyu izlediğinizde e inşallah akşam bu videoyu kaparken derim ki arkadaşlar ev bulduk çok mutluyum diye kaparım inşallah.
Totem.
Aynen totem yapalım. Siz bu videoyu yarın izliyor olacaksınız. Hani belki yarına bulur muyuz? Yarın yine belki gideriz okulun oraya, bilmiyorum ama eğer siz bu videoyu izlediğinizde hala bulamamış olursam dualarınızı bekliyorum. Bulmuş olursam yine dualarınızı bekliyorum. Her türlü iyi enerjinizi, duanızı, her şeyinizi bekliyorum şu anda çünkü çok ihtiyacım var. Sen de bir şeyler söyle kız.
Ben üzgünüm.
Üzülme. Ya yok. Hiçbir yer yok. Kafamı böyle duvara sürteceğim birazdan. Yok, hiç kalacak yer yok şu anda. Satılık da yok, kiralık da yok. Olan hani ihtimaller var. İhtimaller bile inanılmaz pahalı.
Gerçekten fırsatçı tüm insanlara buradan çok kızıyorum. Bir ay önce o evlerin fiyatı iki bin lira daha ucuzken bir an yurt çıkmadığı için inanılmaz fiyat artmış. Hele Koç Üniversitesi'nde inanılmaz kızgın ve gıcığım. Ya bilmiyorum bu dediklerim bir yere ulaşır mı ulaşmaz mı? Bir dakika camı kapayım. Da öğrencilerinize yurt taahhütü verip bize bir mail attılar bundan bir ay önce falan. Hiç de öğrencilerimiz merakta kal- Ay, hiç öğrencilerimiz merakta kalmasın. Şehir dışından gelen tüm öğrencilerimize şehir içindeki birçok öğrencilerimize yerleştirecek yurdumuz var diye. Öyle olunca ben dedim ki ben uzağım zaten okula. Bana yurt çıkar dedim ve hiç ev arayışına girmedim. Bu tamamen sizin hatanız yani. Yani okulun o kadar çok faal hareketleri var ki. Eve gideyim bunu size daha detaylı anlatacağım. Şimdi birkaç site daha bakmaya geldik.
Şuradaki köfteci oradan mı?
Düz gidin dedin oradan. Öyle şimdi haber vereceğim size birazcık daha bakınca da. Okul bölgesi turu yaptırayım. Şu an burası çok sinirli olduğum Stella bölgesi. Şurada yeni bir Nero açıldı. Öyle. Arkadaşlar ev bulamıyoruz.
Ev bulamıyoruz.
<laughs> Sinirlerim bozuldu artık. Oturdu çay içiyor.
Çay da karton yani.
Yani o, o bardağı şu an var ya senin. Tepki, Koç Üniversitesi'nde tepki videosu. Şu an kameramı almaya çok çalışıyorum.
Şu an Koç'a e, sinirli değil, kırgınım.
Sinirliyiz azıcık bence.
Hem, ama kırgın daha böyle şey olur.
Tamam.
Yani olanları görmezden geliyor. Yok sayıyor. Kulağını tıkıyor, ıvır zıvır. Yani yalnız hisset, hissediyorum ya.
Bizi açıkta bırak.
Millet diyor ki koç, e, koç seni bırakmaz, bir şey bulur.
Ben bok bırakmaz Koç. Ben videolarımda genellikle küfür etmem ama anlayın.
Ama burada hak ediyor. Şu an beynime kadar.
Ben de aynı halde arkadaki şarkıya eşlik edip artık Türk kahvemi içiyorum. C- İnşallah duyulmaz.
Telif yemeyeceğim mi?
Canım anam koşturuyor bize, hadi siz iki dakika oturun şurada. Biz oturduk. Bir de burada üçüncü bir arkadaşımız var Üsame, ama o çıkmak istemediği için onu şey yapmayacağım.
Yemem.
Peki Üsame, seni göstermeden senin hakkında bilgi verebilir miyim? Türkiye beşincisi.
Değişti.
<laughs> Türkiye beşincisi olduğunu söyleyebilir miyim? E, tamam arkadaşlar, Üsame Türkiye beşincisi ve tıp okuyor. <laughs> Bu kadar ama çok göstermemi istemiyor. O yüzden size azıcık göstereceğim. Zaten sinirlerim çok bozuk yani şu anda sarhoş gibiyim birazcık.
Şimdi şey videosu gelecek.
İşte arkada okulun e, barları var.
Koçluk videosu geliyor.
Babas ve Stikis. Eğer buraya yerleşebiliyor olsaydım size buranın turunu yaptırdım ama yerleşeceğiz bir şekilde, inanıyorum. Bir de Can geldi arkadaşlar şimdi. Ve bugün Can'ın doğum günü. Evet, evet ve doğum günü bizimle geçiriyor.
Gerçekten mi? Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Bir şey alalım.
Şimdi bir Hakan Altun konserine gideceğim şimdi biraz sonra.
Ha, tamam.
İşte
on dakikalığını bizimle geçiriyor en azından.
Kuru Çeşme'deki mi?
yok vadede.
Arkadaşlar sonuç yok ev. Yok yani. Ay, bu videoyu nasıl editleyeceğim şu anda? Hangi moralle kalkıp editleyeceğim? Ama yapacağım yani. Kısacık olacak video belli ki. Ama benim hayatımın haberleri. Zaten Bilge'nin son videosunu izlediniz mi bilmiyorum.
Hayatımda evet birçok değişiklik var. Bunu birazdan anlatayım ya. Şimdi bir yemek yiyeyim. Yemeğim bitsin, azıcık sizinle sohbet edelim. Yani bu daha vlog değil. Daha böyle sohbet tarzı bir video olsun o zaman. En iyisi öyle yapalım. Dostlar selam. Şimdi hemen kendime bir tripod yapıyorum. Yaptım. Melek kartlarımdan tripod, trip konuşamıyorum. Tripod yaptım. Neyse şu an saat biri on geçiyor. Yani saat bayağı geç. Arkadaki dolabın açık olması çok rahatsız etti beni. O yüzden kapadım. Ve geldim. Size birazcık hayatımdaki gelişmelerden bahsedeyim. Hem birazcık Bilgin'in videosunda konuştuk. Yani şey gibi hissettirmek hiç istemiyorum. Kendi kanalıma yabancılaşmış gibi asla öyle bir şey yok. Kanalımı çok seviyorum. Yani gerçekten kanalımı inanılmaz seviyorum. Ay iyi ki varsınız valla. Neyse. Ee, birçoğunuz şey demiş. Hatta tütsü yakayım bu süreçte. Birçoğunuz şey demiş. Haksız değilsiniz. Çok böyle böyle yorgun gözüküyorsun. Enerjin çok düşük gözüküyor falan. Haksız değilsiniz. Haklısınız hepiniz. Böyle yorgun gözüküyorum çünkü yorgunum. Bir staj. Yani staj aslında hani bir yandan iyi oldu. Çünkü kafamı gerçekten çok dağıt-, dağıttım. Ne bileyim yeni insanlarla tanıştım. Sosyalleştiğim bir yerde staj. Bu açıdan staj çok iyi oldu ama fiziksel olarak beni inanılmaz zorladı. İnanılmaz yordu. Her gün bir buçuk saat yol gittim. Bir buçuk saat yol geldim. E, akşamları genellikle geç yatıyorum. Ne bileyim eve gelip erken yatacağım diyorum. Sonra mutlaka programım çıkıyor. Sonra sabah yine sekizde kalkıyorum. Fiziksel olarak yorulduğum bir süreç oldu. Zihinsel olarak da hani yoruldum çünkü sürekli bir yerlere gidip bir şeyler yapmam gereken bir dönemde. Stajımın son bir haftası kaldı. Zaten sonra da okulum başlıyor eğer ev bulabilirsem. İkinci olarak okul bize şey taahhütü verdi. Hani şimdi size bunu maili şuralara bir yere koyayım diyeceğim de koymayacağım. Sonra başıma bir iş gelir gelmesin. Ne zaman attılar? Hatta maili okuyayım ya size direkt artık. Sonuç olarak bundan da bir sıkıntı çıkmaz umarım. Yani artık çıkarsa da gerçekten okulu daha ben dava edeceğim. Bir dakika o maili bulmak istiyorum size. Umran İnan yazalım. Eski rektörümüz. Hmm, nerede atmış? Eğitim ücret bakayım. Kampüse geri dönüşte mi yazmış? Heh. Yurtlara dönüşün detaylı... Ancak bu noktada ikametleri İstanbul dışında olan tüm öğrencilerimizi ve İstanbul'da ikamet eden öğrencilerimizin de pek çoğunun yurtlarımıza yerleştirilebilir durumda olduğumuzu söyleyebiliriz demişler. Bu mail bize yirmi sekiz Temmuz'da, June, July, yirmi sekiz pardon, yirmi sekiz Haziran'da gelmiş.
Ee, İstanbul'da yaşayan pek çok öğrencimiz demişler. İstanbul'daki hiçbir öğrenci yurt çıkmadı. Bırakın İstanbul'u, şehir dışındaki öğrencilere bile yurt çıkmadı. Ve bu okul açılmasına iki hafta kala söylendi bize yurt çıkmadı. Ben bir gece açtım işte okulun KUSİS diye bir sistemi var. KUSİS açtım. Hatta Beyza ile FaceTime yaptık beraber bakalım diye. Bir baktım herhangi bir yurt odasına yerleştirilemediniz tarzı bir şey yazıyor. Ben Chris bir dakika. Yani işte herhangi bir yurt odasına yerleştirilemediniz yazıyor. Ben onu algılayamıyorum o an. Çünkü hiç böyle bir şey beklemiyorum. Dedim ki herhalde İstanbul'da yaşayanların yerleştirmelerini yarın falan yapacaklar. Sonra Twitter'a bakıyorum millet şakır şakır işte ben şu odada kalıyorum bana şu yurt çıkmış. Gece saat on ikide öğrendim bunu, ikiye kadar ağladım. Bir de benim ağlama huyum vardır yani. Üzülsem, gerilsem, kaygılansam hep ağlarım. Duygularımı ağlayarak birazcık atıyorum. Annemler orada Bodrum'daydı. Annemleri aradım, onlara ağlıyorum. Beyza'yı aradım, onlara ağlıyorum. Alper'i aradım, onlara ağlıyorum. Gerçekten Canman, bir sürü arkadaşımı aradım. Gerçekten arkadaşlarımın ne kadar önemli olduğunu o gün bir kere daha öğrendim. Gerçekten kötü gününde yanında olan arkadaşların çok ayrı bir değeri oluyor bence insanın gözünde. Neyse o günden beri de ev bakıyoruz. Ama hani annemler Bodrum'daydı dedim ya, onlar İstanbul'a gelene kadar biz Batı'ya onun hani ne zaman açıklandı? Bir hafta oldu galiba. Ben bir hafta sonra ilk kez gidebildim şeye doğru. Okulun oradaki Batı kampüste evlerin olduğu yere doğru. Hiç kiralık ev yok. Satılık evler var ama herkes inanılmaz böyle krizden, fırsattan yararlanmaya çalışıp kiraları iki katına arttırmışlar. Ev fiyatları zaten uçmuş gitmiş. Yani tamamen şu anda böyle Arap saçının içindeyim. Okul açılacak kaç gün kaldı? sekiz gün kaldı şurada. Ve benim kalacak yerim yok. Yani gerçekten başımı sokacak yerim yok. Yani İnşallah yani sizin dualarınızı, enerjilerinizi, her şeyinizi bekliyorum. Bir şey değişir çünkü evden gidip de gelemem. Bir buçuk saat tek yön. Yani okul bir de utanmadan şey mail atmış bize. Ücretli servis koyuyoruz. Ücretler de dönemlik benim oturduğum yere beş bin lira. Yani ayıp yani hala bunda bile gerçekten okul öğrenciyi müşteri olarak görüyor. Ben bu durumla beraber buna yüzde yüz emin oldum. Diyeceksiniz ki e niye Koç Üniversitesi bu sene yurtları yerleştiremedi? Şöyle oldu. Normalde okul doktor öğrencilerine ev kiralıyordu bizim okulun orada. Ama pandemide biz zaten yurtları boşalttığımız için okul dedi ki ben boşuna para ödemeyeyim bu evlerin kiralarına. Bu doktor öğrencilerini alayım, yurda yerleştireyim. Bir anda onların düzenini de bozdu. Onları aldı yurda yerleştirdi. Galiba yüz daire kiralıyormuş Koç ve daire başı dört beş kişi oluyormuş sanırım. Öyle olunca biz açıkta kaldık. Ya bu ne doktor öğrencilerin suçu ne bizim suçumuz. Tamamen Koç Üniversitesi'nin suçu. Koç'u da böyle anlatayım. Geçen gün ufak bir trafik kazası geçirdim. Böyle kafam çok dağınıktı işte. Yurdu ne yapacağım bilmem neyi ne yapacağım derken böyle gerçekten her şeyin üzerine bir trafik kazası yapmış oldum. Yani hiçbir hasar yok bizim arabada. Ama karşı tarafta hasar var. Yine annemler şehir dışındaydı. Yok hasar kaydı, yok tutanak, yok bilmem ne. Böyle psikolojik olarak zorlandığım bir dönemdi. Yine okulla alakalı bir şey var ama bunu size sizinle maalesef ki paylaşamıyorum. Çünkü paylaşmam yasak olan bir şey.
Keşke her şeyimi paylaşabilsem burada ama dediğim gibi paylaşamadığım çok şey var. Siz beni hep böyle çok pozitiflik perisi sanıyorsunuz ya. Yok, değilim. Gerçekten değilim. Size hep iyiyi anlatırım. Kötüyü de anlatayım o yüzden. Bir de Aytaç'la da hani soruyorsunuz ayrıldınız mı diye. Evet, Aytaç'la ayrıldık. Ayrılmamız gerekiyordu. Böyle olması gerekiyordu. İkimiz için de şu an için en iyisi bu ve ayrıldık yani. Bunu da anlatmış olayım size. Bununla alakalı çok verecek bir detayım yok çünkü öyle bazen ilişkiler başlar ve biter. Bizimki de öyle oldu. Başka hayatımla alakalı güncelleme ne vereyim bilmiyorum. Hani bunlar aslında hepsi tek tek bakınca çok rahat çözülebilir şeyler ama hepsi son bir ay içinde üst üste geldi. İşte okulla alakalı bu anlatamadığım şeyden dolayı bir sürü şeyim iptal oldu. E, ilişkim bitti. E, trafik kazası geçirdim. Yurt çıkmadı. Ev bulamıyorum. Okulun açılmasına çok az kaldı. Anladınız mı? Böyle bir anda her şey karıştı. Yani bunu da sizinle hep kötü şeylerimi, iyi günlerimi hepsini paylaştığım için bunları sizinle paylaşmayı bilmiyorum. Çok içimden geldi. Çok kafa şişirmek istemiyorum. Ama dediğim gibi yani hepsini iyi paylaştım. Şöyle hayatımda olan güzel gelişmeleri paylaştım. Bunları da paylaşmam gerekiyor. Yani hayatta her zaman çok iyi olmaz, her zaman çok da kötü olmaz. Hani bu olan her şeyin, ben şeye çok inanırım bilirsiniz yani. Her şey olması gerektiği zaman olması gerektiği gibi oluyor ve sen ne yaparsan hep buna müdahale edemiyorsun. Yani bunların hepsinin mutlaka bir hayrı vardır. Ben sadece şu an göremiyorum bunları. Büyük resim biz göremiyoruz. Biz sadece küçük bir kısmını görebiliyoruz. Ama yani bir an önce de pozitiflikleri hayatıma çekmek istiyorum. En azından şu an kalacak bir yer bulayım. Gerçekten her şey çözülecek gibi hissediyorum. Onu da bulacağım yani, inanıyorum. İlla bulacağım. O yüzden siz de bana dua ederseniz, iyi enerjilerinizi yollarsanız çok sevinirim. Ben kapayım çünkü çok uykum geldi. Bugün inanılmaz yorucuydu. Dediğim gibi gittim ev aradım. Siz de gördünüz videoları. O yüzden sizi öpüyorum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için ve teşekkür ederim şimdiden bana olan güzel dilekleriniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.